Doğu ve Güneydoğu'da kırsala yakın köylerdeki <clears throat> pardon, halkı zorla evlerinden çıkaran P K K'lar e, buralara yerleşiyorlar. Silah ve cephane yığını yapan teröristler güvenlik güçleriyle çatışmaya girip dünyaya Kürt köyleri devlete karşı silahlı direnişe geçti algısı yaratmak istiyorlar bu şekilde.
İşte devletin istihbaratı var, askeri var, polisi var. Eğer Amerika tehdit ediyorsa, değil mi, Cumhurbaşkanı çıkıp açıklama yapsın. Amerika bizi tehdit ediyor diye. Bütün Türkiye ayaklanır ya.
Evet.
Amerika bir daha adımını atamaz Türkiye'ye. Üslerini falan hepsini kapatırız. Yani densizlik yaptırmayız kendimize. Başka ülke olsa ultimatom veriyor. Zınk ayaklarının üstüne oturuyor Amerika. Bayağı saygılı oluyor. Bir gecede bir karar veriyor mesela başka ülkeler. Bütün üsleri kapattırıyor. Hadi çıkın gidin diyor. Hepsi gidiyor. Tasın tarağını toplayıp gidiyorlar. Yani Türkiye'nin bu yiğit tavrı göstermesi lazım.